Aylin bir gün önce kendinden emin tavırları ve özellikle İbrahim Tatlıses'e verdiği cevaplarıyla dikkat çekmişti.
Ama ne var ki elemelerin son gününde popstar olmayı çok isteyen Aylin'de kendine güvenden eser kalmamıştı.
Hala dereler hep seni çağlar, seni çağırır gül pembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe.
Aylin, daha içeri girmedin ağlıyorsun. Sinirlerin mi bozuldu?
Yok.
Üzülüyorsun. Neye üzülüyorsun?
E- eğleneceğimi biliyorum.
Neden biliyorsun? Nereden tahmin ediyorsun?
Çünkü sana söylemedim.
Ne oldu? Niye gözlerin doldu? Hı? Saçların güzel. Niye ağladın?
Üzgünüm.
Hı?
Üzgünüm.
Efendim?
Üzgünüm.
Neden?
Bilmiyorum. Her şey stres.
Mutlu değilsin yani. Allah seni karşıma düşürdü işte. Kime ağladın?
Kime ağladım? Hı?
Kime ağladın? Kim için ağladın? Kendi kendine mi ağladın? Kendi finalini mi gördün? Nedir? Ne oldu?
Bilmiyorum. Eğleneceğimi biliyorum şimdi.
Hı?
Eğleneceğimi biliyorum. Uzatacaksın sonra diyeceksin ki teşekkür ederim ama eğlendin.
Sen misin?
Evet.
on sekiz yaşındasın.
Hı hı.
Buradan nereye döneceksin? Eğer kaybedersen.
Kıbrıs'a. Kıbrıs'a.
Kıbrıs'ta mı kalıyorsun?
Babamla kalıyorum, evet.
Görüştün mü ailenle?
Bununla ilgili mi? Evet.
Bu son görüştün mü?
Bugün görüşmedim ama.
Ne dediler? Ne dedin ya da?
Bugün görüşmedim ama dün konuştum.
Dün çok böyle cıv cıv cıvdın. Ne oldu bugün?
Gururum var İbrahim Bey. Gururum var. Gururum var.
Gururun mu var?
Dün sen bana hakaretler ettin. Dedin ki işte böyle böyle. Ben de yapmadım onları ve hayır dedim.
Ne hakareti?
Saygısızlık olmasını istemiyorum. Ama
Ne hakaret ettim sana?
sen işte bir oğlanın elini tutuyordun falan.
Tuttun.
Tutmadım.
Halen iddia ediyorum. Işıklara kör bakayım ki tuttun.
Vallahi billahi tutmadım.
Tuttun. Yemin billah ediyorum tuttun.
Tamam, sana bağlı.
Hem de o elenen çocuğu, hafif böyle tıknaz bir çocuk, kısa saçlı.
Fark etmez zaten.
İsmini işte unuttum. Dün aradım bulamadım. sekiz on kişi aramadım. Onun ismini aradım. İsimle resmi
Onun elini tuttum ben.
tuttun.
Okey.
Ne var? Tutsam bir şey mi var?
Fark etmez ki şimdi zaten.
Ha?
Fark etmiyor ki şimdi.
Niye dün yalan söyledin o zaman?
Yalan söylemedim.
Söyledin.
Yalan söylemedim.
Söyledin.
Söylemedim.
Söyledin.
Söylemedim.
Yalan söyledin.
Yalan söylemedim.
Ben mi söyledim?
Sen söyledin.
Niye sen kabul ediyorsun da ben etmiyorum?
Ben yalan söylemedim.
Hayır, benim yalan söylediğin lafını kabul ed- ediyorum da seninkini. Sen niye benimkini kabul etmiyorsun?
Anlamadım.
Sen bana diyorsun ki yalan söyledin.
Ha.
Ben de sana diyorum hangi, hangimizinki doğru?
Herkes sana inanır çünkü sen meşhursun, sen büyüksün.
Yok ya.
Sen benden büyüksün.
Büyük olunca inanacaklar mı bana?
Öyle geliyor.
Hiçbir zaman bu gözler yalan söylemez. Göz ve mimik yalan söylemez. Yalan söylediği zaman belli eder. Saadete gelelim. Neyse sana ben seni fazla da yormayalım. Kazanmak mı istersin, kaybetmek mi?
Kazanmak. Kazanmak.
Niye?
Çünkü o kadar çok zaman zamanımı verdim. Hasta hasta geldim buraya. Üç gündür uyumuyorum. Uyumaya çalışıyorum, uyumuyorum.
Bak bugün Bana göre ve diğer arkadaşlarıma göre sadece benim kararım değil. Sana karşı olan bir kinim yok. İnsan olarak e, seni seviyorum. Yani dün yaptığın esprilere de bayıldım ayrıca. Özellikle onlar e, espriydi ve ben o yaptığın şakalardan, yaptığın sana ne mesela cümleleri falan çok hoştu. Ben hiç e, ondan üzüntü de duymadım. En ufak bir kırgınlığım da yok. Seni sevdik ama buraya kadar. Ne yazık ki sadece benim sevmemle olmuyor.
Teşekkür ederim.
Okudun mu?
Sağ ol.
Vedalaşmayacak mısın? Ha? Alo?
Ne oldu? Ne oldu içeride? Bir dakika dur. Ne oldu? Ha? Ne dedi?
Ha?
Ben de içeride.
Ha niye valiz falan attın gitti surat bize atar gibi ya? Ya ne var bunda kızacak? Hayır, insan kaybedince bu kadar üzülür mü ya? Ha?
Benim bunu ne kadar istediğimi bilmiyorsunuz galiba.
Niçin istiyorsun? Ha bilmiyorum yani, anlat ben de anlayayım.
Fark etmez artık yani.
Ha niye fark etmez ama hay- insan hayallerini anlatmak mecburiyetinde. Yani şunun için istiyordum, bunun için istiyordum. Niçin istiyordun?
Benim hayallerimdeki şeyler. Küçüklüğümden beri.
Beni de üzüyorsun ha. Beni de üzüyorsun. <clears throat> Ama biz karar verirken odada senin küçüklükten beri hayalini hayalini hesap edemiyoruz ki. Nereden bilelim?
Fark etmez artık. Teşekkür ederim. Gitmek istiyorum.
Ha sen valizi suratımıza attın abicim ya. Ha? Bir vedalaşayım dedim, onu da yapmadı. Gel. Gel.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Hadi kazandın hadi.
Aa.
Şimdi kazandın mı kaybettin? Söyle bakayım. Nereden biliyorsun kızım? Ah buradan okudun he. <laughs> Peki hadi bakalım.
Sonuçlar birer birer açıklanıyor, saatler geçmek bilmiyordu.
Ve o anda jüri üyeleri geriye kalan yarışmacılardan dördünün birden odaya girmesini istedi.
Dört kız şaşkınlık içinde odaya girdiler.
A benim kadrimi bilmeyeni aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi? Gitme kal, yalan söyledim, doğru değil ayrılık. Söyle buldun mu?
Kızlar hoş geldiniz. Kapıda vedalaşmalar vardı galiba. Bir takım şeyleri uyandınız değil mi ne olacağını?
Her şeyi gördük. Yani bazen umutlandık, bazen tükendik.
Evet, yaşamadan tükendik.
Artık ne olacağını bilmiyoruz yani şaşırdık.
Yaşamadan tükendik.
Yaşamadan tükendiniz mi?
Yani yaşamadan derken girmeden böyle bazen kendimizi umutsuzlandırdık.